Evet, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, videomuza hoş geldiniz ve efendim yine Bilal abiniz görevde, fakat bugünkü görevimiz tabii ki Tara'nın vereceği görevler arkadaşlar. Evet, şimdi Tara bakalım kendi pazarında bizlere ne görevler verecek, onlara bakacağız. Ama önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Abone olursanız tabii ki güzelliklerden faydalanacaksınız. Bunu sürekli söylüyoruz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. beş bin abone özel çekilişimiz var, bilginiz olsun. Hediyemizi de söylüyoruz arkadaşlar. Google Play'in kart var ya, Google Play kartı. Onlardan hediye edeceğiz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar, şimdi Tara'nın pazarına bakalım. Evet. Görevleri görüyorsunuz arkadaşlar. Hangi görevler bize daha yakın onlara bakacağız. Evet. Önce şöyle hesaplaşma var mı ona bakalım. Hesaplaşma var mı? Yok. Evet, bakalım bakalım. Evet. E, Emz ile oyna iki yüz elli jeton kazan demiş. Buna varız diyoruz. Ve altı bin puanla iyileş Poco'yla bakacağız. Evet, altı maç kazan Barley ile oyna demiş. Evet, buna da bakacağız. Evet, hadi bakalım o zaman başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Tara'nın görevini yerine getirmek üzere göreve başladık. Hadi bakalım, bu görev sonucunda eğer kazanırsak, ikinci veya birinci olursak iki yüz elli jeton kazanacağız arkadaşlar. Tara bize görev verdi. Haydi bakalım, güzel. Piper'la beraber oynuyoruz. Evet, çifte hesaplaşmada oynuyoruz. Her an karşımıza bir şeyler çıkar. Süpersin Piper. Süper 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 süper. Evet. Boğazına dursun, boğazına. Boğazına dursun, boğazına dursun. Evet. Neyse ki Piper var. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi evet, şunu da alalım hemen gelmişken. Çifte hesaplaşmada evet, Emz ile savaştayız, oyundayız. Çek Emz, bir tane daha çek. Evet, haydi bakalım, aldık. Çok süper, onu da aldık. Haydi bakalım, dört takım kaldı. Oo, oo. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Time for a detox.
Güzel, güzel.
Süper. Robot beni takibe geçecek. Ben hemen kaçayım. Robot beni takip edecek. Ben biliyorum. Hayır, takip etmedi. Bo'yu takip ediyor. Oo, oo. Evet, haydi bakalım toprağım neredesin? Sıkıştırabiliriz.
Gotta get rid of that smell.
Sıkıştırdık. Süper. Haydi çek. Çek Piper. Çek haydi. Süper süper, aldık onda. Mükemmel. Evet, hesaplaşmaya düştük şu anda. iki yüz elli jeton. Evet, arkamızda da robot. Arkamızda da robot. Hadi bundan kurtulmamız lazım. Kurtulmamız lazım. Evet, maalesef. Ama iki yüz elli jetonumuzu aldık. Haydi bakalım, göster kendini iki yüz elli jeton. Den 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 Tara'nın görevini yerine getirdik. Emz ile altı maç kazandık arkadaşlar. Tabii siz görmediniz, hızlandırdık.
Oh, did someone here unfollow me?
Evet arkadaşlar, çift hesaplaşmadayız ve Barley ile toplam altı maç kazanacağız. Şu anda üç maç mı kazandı, kaldı? Evet, üç maç kazanacağız daha. Ve iki yüz elli jeton alacağız. Tara'nın görevlerini yerine getirirken bazı görevler kendi kendine yarı yarıya gelmiş arkadaşlar. Dikkatinizi çekerse. Evet. Haydi alırsın sen onu. Süper. Güzel. Aldık. Harika. Güzel. Takım arkadaşım da güzel. İsmi Paul. Vay. Evet. Shelly bir arada kaçtı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aradan kaçtı. Ee, ben tabii takım arkadaşını bekleyeceğim. Birden hesaplaşmaya düştük. Çok ilginç. Evet, şurada bir şey var, hemen alalım. Hemen alalım. Bakalım başka var mı? Takım arkadaşım bekle, geliyorum. Takviye ihtiyacım var. Evet, neredesin? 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 Robot geliyor. Evet. Süper diyecektim ama olmadı ya. Neyse, aldık. Hadi bakalım. Evet, iki maç kaldı. İki maç daha alacağız. Evet arkadaşlar, Barley ile oynamaya devam ediyoruz. Haydi bakalım. Haydi bakalım, yapabiliriz. Haydi. Haydi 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 haydi. Haydi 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 haydi. Yapabiliriz. Alındın, alındın, alındın.
Evet, haydi bakalım. Çok güzel. Mükemmel. Evet, bu arada göre- göremiyoruz ama diğer arkadaşı geldi ve öcünü alacak. Diğer arkadaşı öc alacak. Diğer arkadaşı öc alacak. Diğer arkadaşı öc alacaktı ama biz aldık öcümüzü. Evet, haydi bakalım, devam ediyoruz arkadaşlar. Drink. Şu ultiyi kullanacağım arkadaşlar. Barley'in ultisi var. Bunu denemek istiyorum. Biri gelsin, yaklaşsın da peşime takılsın da. Evet. Haydi bakalım. Evet. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Evet. Maalesef ikinciyi kullanamadık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son bir takım kaldı. Bir takım daha kaldı. Bunu da alırsak oyunu ma- maçı kazanacağız. Haydi bakalım. Çekişmeli geç. Evet, gitti. Süper. Süper. Alalım, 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 alalım. Evet, alalım, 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 alırsın, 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 süpersin. Onu da alırsın. Haydi. Çok süpersin. Mükemmel. Evet. Yapma, yapma. Gördünüz, Barley'in atmış olduğu yapışkan var ya arkadaşlar. Dengeyi bozdu. Evet, beşte altıda beş yaptık. Hadi son bir oyun. Evet, Yusuf Stars demiş ki videoyu izlemesem bile like atıyorum demiş. Teşekkürler. The Shine abi ben hiç video almıyorsun demiş. Ee, video oyun saatini bilmediğimiz için e, o yüzden bir anket düzenledik arkadaşlar. Hangi saatte oyun oynuyorsunuz bilmemiz lazım. Ondan bundan harika demiş. Hırslı Brown son videoma gel demiş. Eyvallah. Ölümsüz aşk merhaba demiş. Eyvallah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son bir oyunumuz kaldı. Evet, son bir oyunumuz kaldı arkadaşlar. Bu oyunla da iki yüz elli jeton kazanacağız. Haydi bakalım. Daryl. Evet, takım arkadaşım Daryl. Çok güzel. Mükemmel. Çok çok güzel. Evet. Shelly bizi görünce hemen kaçtı. O da güzel. O da harika yani. Haydi bakalım. Haydi. Kim var kim yok. Saklanıyor muyuz? Niye saklanıyoruz? Daha beş takım var değil mi? Evet arkadaşlar, Tara'nın pazarında Barley ile kazanıp iki yüz elli jeton. iki yüz elli jeton. Aa, robot geliyor. Robot geliyor. Robot bu tehlikeli ya, bizi görmesin. Evet. Robot tehlikeli. Şimdi benim üzerime mi geliyorsun sen?
Evet, sen orada bekliyorsun. Ben de burada seni bekliyorum. Haydi bakalım. Haydi. Haydi. <laughs> Evet. Şey, aksesuar güzel arkadaşlar. Aksesuar deniyorum. Barley'in aksesuarı mükemmel. Shelly, Shelly çileden çıkarttı. Bir tane daha atıyorum. Bir tane daha atıyorum. Olmadı be. Alırlar. Arkadaş alırlar kesin. Evet arkadaşlar, işte iki yüz elli jeton daha geldi. Haydi bakalım. Drink. Ding ding ding. Gördüğünüz gibi Barley'li de iki yüz elli jeton aldık.
Another round.
Süper. Evet arkadaşlar. Bakın bu, bu bunları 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 aha, aha işte bunları bak mega kutu gelmiş. Açtırabilirsiniz arkadaşlar. Bilal abi görevde deyin. Yani elimizden geldiğince iki günde bir, yani sık sık yapacağız. Bakın mega kutu aç, savaş kutusu aç, büyük kutu aç. yirmi üç sırada tabii bir küp var. Bu, buna geldim bilmiyoruz. Büyük kutu var, savaş kutusu var, büyük kutu var. Uuu, bir sürü mega kutu bir tane daha geldi. Bunların hepsini açsam herhalde büyük bir bir şeyler kazanırım arkadaşlar. Evet. Şahin takım merhaba, harika, çok güzel video olmuş demiş. Teşekkürler. mister X abi nişan alarak ateş et bence demiş ama biz joystick denilen oyun pedle oynuyoruz arkadaşlar. Nişan alarak oynamamız mümkünatı yok. Gene teşekkür ediyoruz mister X'e. mister X, M R X, mister X. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Kısa bir videomuz oldu. Fazla uzatmak istemedik ve bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımız beş bin abone olduğunda unutmayın çekiliş yapacağız. Çekiliş sonucunda arkadaşlar Google Play Cards hediye edeceğiz. Bilginiz olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.